güzelleştiren e, metotlar ile birlikte yol alıyoruz. Siz e, bizleri e, aptalca atacağımız adımlardan, kararlardan ve dürtüsel ve duygusal tepkilerden özgürleştiren eril ve dişil enerji tarafımızı, eril ve dişi enerji bedenimizi dengeleyen kendimizde, ruhunuza iyi gelmeyen ve hizmet etmeyen elektromanyetik alanlardan ve özgüven e, o, o, o alanlardan arındırarak e, özgüven ve bilgelik katan bir yolculuktur BİLGE İnsan Okulu. Doğal olarak mental, fiziksel, psikolojik, nörolojik, yaşamsal tüm alanlarınız standartların üstünde, olağanüstü bir seviyede ve üst bilge usta bilinç seviyesine geçiş ile gerçekleşiyor. Gelecekte yeni nesillere mirasımız kendinizi, kendini bilen ve gerçekleştiren, kendinden kendinden utanmayan nesiller yetiştirir.